VakıfBank Mobil'de ticari müşterilerimiz için çek görüntüleme işlemleri bakın ne kolay. Öncelikle ticari seçin ve ardından altı haneli dijital şifrenizi girin. İşte karşınızda VakıfBank Mobil ana sayfası. İlk olarak tüm işlemler menüsüne basın. Çek işlemleri menüsünden çek görüntüleme ile devam edin. Takastaki çeklerinizi görüntülemek için takastaki borçlu olunan çekler menüsünü seçin. VakıfBank Mobil'e giriş yaptığınızda varsa o güne ait çekleriniz ekranda görünür. Buradan takastaki çeklerinizin toplam tutar ve adet bilgilerini görüntüleyebilir, açılan listeden seçtiğiniz çekin detaylarına erişebilirsiniz. Listeyi gönderi seçip çek listesini bankamızda kayıtlı olan e-posta adresinize gönderin. Bugün tarihli takas çeki olmaması durumunda detaylı sorgu butonunu kullanarak çek durumu, tutar aralığı gibi filtrelerle geçmiş tarihli çeklerinize ulaşabilirsiniz. Buradan çek bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Tahsile verilen çekleri görüntülemek için yine çek görüntüleme menüsünden tahsile verilen çekleri seçin. VakıfBank Mobil'e giriş yaptığınızda varsa o güne ait çekleriniz ekranda görünür. Buradan tahsildeki çeklerinizin toplam tutar ve adet bilgilerini görüntüleyebilir, açılan listeden seçtiğiniz çekin detaylarına erişebilirsiniz. Listeyi gönderi seçip çek listesini bankamızda kayıtlı olan e-posta adresinize gönderebilirsiniz. Bugün tarihli tahsile verilen çek olmaması durumunda detaylı sorgu butonunu kullanarak çek durumu, keşideci ad soyad, unvan, tarih aralığı gibi filtrelerle çek listesine ulaşabilirsiniz. Buradan çek bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Teminata verilen çekleri görüntülemek için yine çek görüntüleme menüsünden teminata verilen çekleri seçin. VakıfBank Mobil'e giriş yaptığınızda varsa o güne ait çekleriniz ekranda görünür. Buradan teminata verilen çeklerinizin toplam tutar ve adet bilgilerini görüntüleyebilir, açılan listeden seçtiğiniz çekin detaylarına erişebilirsiniz. Teminat çekine bağlı iskonto kredisi varsa keşideci ve ilişkili kredi bilgilerini buradan görüntüleyebilirsiniz. Listeyi gönderi seçip teminattaki çeklerin listesini bankamızda kayıtlı olan e-posta adresinize gönderebilirsiniz. Bugün tarihli teminata verilen çek olmaması durumunda detaylı sorgu butonunu kullanarak çek durumu, keşideci ad, soyad, unvan, tarih aralığı gibi filtrelerle çek listesine ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi VakıfBank Mobil'de ticari müşterilerimiz için çek görüntüleme işlemleri bu kadar kolay. Çünkü VakıfBank'la dijitalkolaylaştırır.